Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in işte yumuşak huyluluğu, işte insanlara yaklaşımı, işte affı. E, bu bize çok e, lazım. Bu zamanda onun sünnetine ittiba. Yani Estaizu billahi lekad kâne lekum fî rasûlillâhi üsvetun hasene. Elbette muhakkak Allah'ın elçisinde sizin için güzel bir numune, imtisal vardır. Yani örnek bulunmaktadır. E şimdi sünnet-i seniyeler. Tabii ki sakal bırakmak sünnettir. Yani tabii tıraş haram olduğu için e, bırakmak vaciptir esasen. E, sünnet uzatmaktır. Sarık sarmak sünnettir, misvak kullanmak sünnettir. Yani sünnetlerimiz çoktur. Sünnetlerin hepsi fazilettir, berekettir. İttiba etmek lazım. Ama sünnet sadece sakaldan, sarıktan ibaret değildir. Sünnetin en mühimi güzel ahlaktır, üstün ahlaktır. İnsanlara iyi davranmaktır. Yani insanlara İslam'ı sevdirmektir. Reddederek, söverek, döverek, vurarak, kırarak, bağırarak, çağırarak bir yere varamayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar nasıl Müslüman etti? E, harpteki Müslüman olanların e, sayısı azdır yani. Harple Müslüman edilenler. Osmanlı ecdadımız da öyle, Balkanlarda vesairede. Hep güzel ahlak ile insanları Müslüman etmişlerdir.